Nermin, canım sen pek iyi görünmüyorsun, iyi misin?
Kalbim sıkışıyor. Böyle bir sancı giriyor. Çarpıntı gibi bir şey.
Ay bana bak, koldan mı giriyor? Elde uyuşma var mı, karıncalanma filan?
Yok yok öyle bir şey değil. Yani bütün vücudum titriyor. Dizlerim tutmuyor. Başım da dönüyor benim.
Kız bana bak. Sen bu Altay Bey'i görünce mi böyle oluyorsun?
Evet.
Ay gelin ata bindi desene. Bana bak, aşık mı oldun sen?
Zeliş dur dalga geçme benimle. Altay bana evlenme teklif etti ya. Ben de kabul ettim.
Canım Allah tamamını erdirsin.
Daha İrem'le konuşacağım. Altay bu akşam bana yemeğe gelmek istiyor tanışmak için.
Ay bu ne hız. Ateş bacayı sarmış. Yarın öbür gün düğün var. Kız ben daha ne giyeceğim, hiçbir şeyim hazır değil. Ne acele bu?
Dalga geçme lütfen. Ya bizim kızlara da haber versene. Bu akşam böyle yalnız başıma olmayayım.
Olmazsın sen, merak etme, toplaşıp geliriz biz. İyi anlat, nasıl kabul ettin ya?